Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Hoca. Sizlerle bugün özellikle ÖSYM'nin son yıllarda soru sor- sormayı çok sevdiği dünyanın dağlık alanları konusunu ele almaya çalışacağız. Ve bu dağlık alanları göstermeyle yetinmeyip bunların ortak özelliklerine de değineceğiz. İlk olarak arkadaşlar dağlarımıza baktığımızda dünyada birçok dağ vardır. Yüzlerce tane, hatta binlerce tane dağ vardır. Ama biz bunların tamamını ezberlemek ya da öğrenmek zorunda değiliz. Zihninizi boş yere bu dağlarla alakalı doldurmanıza gerek yok. Peki ben neyi ele alacağım? Hangi dağları öğrenmem gerekiyor diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hangi dağları öğreneceğiz? Tabii ki de ÖSYM'nin sorduğu haritada verdiği dağlık alanları öğrenmek bizim için yeterli olmuş olacak. Ve ÖSYM yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beş yılında bu haritayı bana verdi ve dedi ki yukarıdaki dünya haritasında işaretli olan alanların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir dedi ve cevaba da dağlık alanlar olduğu verilmişti. O zaman ben ne yapacağım? Dağlık alanları öğrenmek istiyorsam yalnızca bu haritada verilen alanları bilmem benim için yeterli olacak. Hadi bu dağların isimlerini öğrenmeye çalışalım. İlk olarak Kuzey Amerika kıtasına baktığımızda arkadaşlar, Kuzey Amerika kıtası neresiydi? Hemen şu kıtaya biz Kuzey Amerika kıtası adını veriyorduk. Kuzey Amerika kıtasında özellikle Kuzey Amerika'nın batı kesiminde kuzeyden güneye doğru inen sıra dağımızın adı bakın nerede? Kuzey Amerika'da. Yani K harfiyle başlayan Amerika'da. O zaman dağımın adı da K harfiyle başlayacak. Yani bu dağlara ben kaya gibi sert olan kayalık dağları adını vereceğim. İkincisi, bu kayalık dağların aslında devamı niteliğinde olan ve Güney Amerika kıtası neresiydi? Hemen şu kısımdı. Güney Amerika kıtasında kayalık dağların devamı olan dağlara ise arkadaşlar ben bunlara And dağları adını vereceğim. Yine tıpkı kayalık dağları gibi aşağıdaki And dağları da Güney Amerika kıtasını kuzeyden güneye doğru dümdüz bir sıra şeklinde kat eder. Diğer dağlık alan, alanımıza geldiğimizde Avrupa kıtasında bulunan ve birçoğumuzun adını duyduğu bir dağlık alandır. Hangi dağlardır bunlar? Bakın şurası Avrupa kıtasıydı. Avrupa kıtasında bulunan dağların adı arkadaşlar bizim ülkemizde çok miktarda erkeğe verilen bir isimdir. Nedir bu isim? Alp dağlarıdır. Ki zaten bizde bulunan Karadeniz dağları ile Akdeniz'de bulunan Toros dağları da bu Alp dağlarının devamıdır. Alp dağlarını doğuya doğru ilerlettiğinizde hemen devamı niteliğinde Asya kıtasının güney kesimlerinde bizleri yüksek ama çok yüksek olan Himalaya dağları karşılar. Ve Himalaya dağları o kadar yüksektir ki bu dağların zirvesinde dünyanın en yüksek zirvesi olan Everest tepesi de bulunur. Son olarak bir dağlık alanımız kaldı. O da hemen burası Afrika kıtasıydı hatırlıyorsanız. Afrika kıtasının kuzey kesiminde bulunan şu kahverengili alanın adı Atlas Dağları'dır. Atlas Dağları. Peki bu Atlas Dağları ismini nereden alır diye sorarsanız eğer, bakın burası zaten hangi okyanustu? Atlas Okyanusu değil miydi? Evet. Afrika kıtasının Atlas Okyanusu ile temas eden yerinde dağ yok mu? Evet. O zaman ne olacak bu dağın adı? Atlas Dağları adını almış olacak. Yani ben ne yapacağım? Burada benim verdiğim iki, dört, beş tane dağ sırasını bilmem benim için ÖSYM'nin soracağı sorularda cevabı bulmama rahatlıkla yardımcı olacak. Dilerseniz bunları şöyle kodlayalım. Bakın, dağlık alanları öğrenmek istiyorsanız çok basit. Hemen gelin Kuzey ve Güney Amerika kıtasının batı kesimlerini şöyle bir yuvarlak içerisine alın. İkincisi Avrupa, Afrika ve Asya kıtasını bu çizdiğim yeşil alanla şöyle dümdüz birleştirelim. Bakın birleştirdim. Ne oldu? Bir çekice benzeyen resim ortaya çıktı. Ve bu çekiç resmi size neyi verecek? Dünyada bulunan yüksek sıra dağları vermiş olacak. Bu alanın veya bu çekicin dışında kalan hiçbir yer bu alanda verilen dağlar kadar yüksek değildir. O zaman sorular sorulduğunda ben bu çekicin dışında kalan her tarafa ne diyeceğim? Yüksek sıra dağların olmadığı alanlar adını vermiş olacağım. Bunu sakın unutma. Bu çekici öğren, dünyadaki sıra dağları öğrenmiş olursun. Bunları öğrendik. Peki bunların ortak özellikleri ne? Yani adamlar bana verdi bu sıra dağları, hatta bu e, haritayı direkt verdi ve bana dedi ki aşağıdakilerden hangisi bu taralı olan alanların ortak özelliklerinden biridir ya da değildir dedi. O zaman bu alanların ortak özelliklerine de şöyle bir değinelim. Birincisi, bu alanlar zaten yüksek ve engebeli alanlar. Neden? E çünkü dağlık alanlar, dağlık olan alan yüksek ve engebeli olur. İkincisi, dağlık alanlar yüksek ve engebeli olduğu için bu alanlarda tarımsal faaliyetler sınırlıdır. E sen engebeli olan dağlık bir alanda ürün yetiştirebilir misin? Hayır, yetiştiremezsin. Yani tarımsal faaliyetler sınırlıdır. Bu alanlar yüksek sıra dağlarla kaplı olduğu için nüfusun büyük bir kısmı burayı yerleşme olarak kullanmaz. Yani sen gidip de bir dağlık alana ev yapmazsın. Bir dağlık alana şehir kurmazsın. Ondan dolayı bu alanlar nüfus yoğunluğu bakımından seyrek alanlardır.
Dördüncüsü, genç oluşumlu arazilerdir. Yani günümüze yakın bir dönemde meydana gelmiş arazilerdir arkadaşlar buralar. Bir diğer de işte yüksek olmasının temel sebebi zaten bu alanların genç oluşumlu olmasıdır. E bir alan ne kadar gençse o alan o kadar aktif değil midir? Evet. E aktifse eğer bu alanın altında hala magma nedir? Hareketlidir. Ve magma hareketli olduğu için bu alanlara baktığımızda genel itibariyle depremselliğin fazla olduğu alandır. Altıncı maddemize geldiğimizde yeşil renkle yazdığımı görüyorsunuz. Sakın burada hoca rengi karıştırmış diye düşünmeyin. Çünkü ben bu maddeyi bilerek size farklı renkte verdim. Neden? Adamlar bu maddeyi aldı ve bana soru olarak sordu. Bundan dolayı bu maddeyi özellikle bilmenizde yarar var. Peki maddemiz ne? Bu taralı olan alanlara baktığınızda genel itibariyle bu alanlarda bulunan akarsular ve nehirler bu dağların zirvesinde bulunan buzlar ve karların erimesiyle beslenirler diyeceğiz. Yani bu alanlarda bulunan karlar, buzlar eridiğinde akarsulara dahil olur ve akarsular bol miktarda su taşıyarak akışlarını sürdürürler. Bir diğer yedinci maddemize geldik. Yol yapım maliyetleri çok yüksektir. Dağlık alana sen yol yapmak istediğinde o dağı parçalaman, bölmen gerekir. O dağa tüneller açman gerekir. E, tünel açmak için de bir sürü makine, bir sürü insan çalıştırman gerekir. Bu da yapacağın yol maliyetini ne yapar? Arttırır. Senin için büyük zararlara yol açar. Yani yol yapım maliyetleri çok yüksektir diyeceğiz. Bir diğeri, zaten burada tarımsal faaliyetler sınırlıydı, yani kısıtlıydı. E hadi ben birazcık tarım yapayım dedim. İyi tamam, ek ürününü ektin ama o ektiğin ürünü makina kullanarak toplayamazsın. Yani bu alanlarda makinalı tarım yapılamaz. Engebeli alanlarda sen makinayı alıp da düz bir alanmış gibi o makinayı orada süremezsin. Bu alanlarda makinalı tarım yapılamaz. Son maddemiz olarak arkadaşlar, bu dağlar özellikle kıtaları, kıtaların önünü ya da kıtaların kenarlarına bir set çektiği için bu kıtaların kenarlarından gelen nemli hava kütlelerinin içeriye girmelerine engel olur. Örnek verecek olursak mesela Kuzey ve Güney Amerika kıtasında hemen bu alanların batı kesiminde Büyük Okyanus bulunmuyor muydu? Yani Pasifik? Evet. Peki bu Pasifik Okyanusu'ndan hemen Güney Amerika kıtasının iç kesimine doğru bir hava kütlesi esmiş olsun. Bu hava kütlesi ne yapacak? And dağlarına çarpıp geri gidecek. Yani bu hava kütlesi Güney Amerika kıtasının iç kesimlerine sokulamayacak.
Ya da Kuzey Amerika kıtasında yine Büyük Okyanus'tan esen rüzgar nemi getirecek ama Kuzey Amerika, Amerika kıtasında bulunan kayalık dağlarına çarpıp tekrardan o nemli hava kütlesi geriye gidecek. Yani Kuzey Amerika kıtasının iç kesimlerine sokulamayacak. Ya da geldim Himalaya dağlarının bulunduğu yer, yani Asya kıtasına. Hint Okyanusu'ndan yüksek miktarlarda rüzgar esti. Kendisiyle beraber bol miktarda nemi taşıdı götürdü. Ne yapıyor? Burada bulunan Himalaya dağlarına çarptırıp yağış olarak burada orografik yağışlara sebep oluyor. Yani yine nemli hava kütlesi Asya kıtasının iç kesimlerine ne yapamıyor? Sokulamıyor. O zaman bu alanlarda nemli hava kütlesi kıtaların iç kesimlerine ne yapamaz? Sokulamaz. Bu verdiğim maddelerin tamamı bu alanların ortak özellikleriydi arkadaşlar. Dilerseniz gelin bir de videomuza son olarak çıkabilme ihtimali olan örnek sorularla son verelim. Birinci sorumuz şu şekilde olsun. Gelin ben şuraya bir diyeyim. Şuraya iki diyeyim. Şu kısma üç diyeyim. Şu kısma dört diyeyim. Ve geleyim Afrika kıtasının kuzey iç kesimine de beş diyeyim. Sorum ne olsun? Sorum şu olsun. Yukarıdaki dünya haritası üzerinde işaretli olan alanlardan hangisinde yüksek sıra dağlara ulaşılamaz? Dedi adam bana. Ne yapacağım? Hemen gelip buraya çekicimi çizeceğim. Çekicimi şöyle çizdim mi? Çizdim. E hangisi bu çekicinin dışında kaldı? beş numaralı alan. O zaman cevabım ne olacak? Yüksek dağların olmadığı yer beş numarayla gösterilen Sahra Çölü'nün bulunduğu alan olmuş olacak. Başka bir tane daha soru çözelim. Adam geldi. Bu sefer noktayı şurada verdi. Bana bir dedi. Geldi. Buraya iki dedi. Geldi. Buraya üç ve geldi. Hemen şu doğuya dört dedi. Ve adam dedi ki yukarıdaki dünya haritasında işaretli olan alanlardan hangilerinde yüksek sıra dağlara erişilir dedi. Hadi şık da yapalım sizin için. A bir ve iki olsun. B iki ve üç olsun. C bir ve dört olsun. D dört ve kaç olsun? üç olsun. Ve son olarak E şıkkımızda üç ve bir olmuş olsun. Hangilerinde yüksek sıra dağlara erişilir dedi. Hemen ne yapıyorum? Yine şöyle çekicimi Kuzey ve Güney Amerika kıtasının batısından başlayıp yine hemen şöyle Afrika kıtasını baz alarak ortadan Türkiye ile beraber birleştirdim. Yüksek sıra dağlar mı var dedi? Evet. E hangileri bu çekicinin içinde kaldı? bir ve iki. O zaman cevabım ne olacak? A seçeneği olacak. Peki hangilerinde yüksek sıra dağlara erişilemez deseydi o zaman cevabım ne olacaktı? üç ve dört olan D seçeneği olmuş olacaktı. Son bir soru yapıp bitirelim istiyorsanız. Adam geldi. Şöyle taradı bana yine. Yüksek sıra dağların bulunduğu alanları şu şekilde verdi. Ve dedi ki yukarıdaki dünya haritasında dünya üzerinde belirli alanlarda meydana gelmiş yüksek sıra dağlar verilmiştir. Aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi bu alanların ortak özelliklerinden birisi değildir dedi. Bakın hemen şuraya yazıyorum. Değildir dedi. Ortak özellik değildir dedi. Hadi şık yapalım yine. A. Yüksek alanlardır. Yüksek alanlar. B. Ne diyelim? B'ye tarımsal faaliyet sınırlı. Tarım sınırlı. C. Nüfus az. D. Genç arazilerdir. Genç arazilerdir. Ve son olarak E seçeneğimizde masif alanlardır dedi. Hangisi olacak cevabımız? Şimdi şu kısımda bulunan yüksek alanlardır. Zaten dağlık alanlar biliyorum, evet. Tarım sınırlıydı. Evet. E, yüksek alanlar olduğu için insanlar buralarda şehirsel yerleşme yapamıyordu. Nüfus azdı. Yine yüksek sıra dağların bulunduğu yerlerde depremler vardı. Depremin olmasının temel sebebi bu alanların genç araziler olmasıydı. Ben biliyorum ki siz buradaki masif terimine takıldınız. Masif ne demek? Bu soruyu özellikle ondan dolayı sordum. Bu terimin anlamını öğrenmeniz için sordum. Masif demek arkadaşlar şu alanda yer alan genç arazinin tam tersidir. Yani nedir bu? Bir diğer deyişle yaşlı arazilere ben masif arazi adını vereceğim. Ve unutma, masif arazide deprem olmaz, yüksek sıra dağlar olmaz, sıcak su kaynakları olmaz. Çünkü yaşlı olan adam nedir? Artık bütün ömrünü geçirmiş, yerli yerinde durup ölümünü bekliyordur. Anlaştık mı arkadaşlar? Umarım anlaş, anlaşılmıştır bu video. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.